Pandemi dünya tarihinde kırılma noktası olmuş pek çok süreçte. İşte 1300'lü yıllarda veba salgınları olduğunda işte hanedanlar çökmüş, savaşlar bitmiş, sanayi devrimi başlamış gibi kırılma noktası. Bizim pandemi sürecinde de sosyal mesafe önem kazandı, okullar kapandı ve dijital dünyaya adım attık.
Evet.
Yani adında dijital olan pek çok terim gündeme geldi. Dijital bankacılık, dijital eğitim, dijital siyaset falan filan. Dolayısıyla dijital kavramıyla tanıştık biz bu süreçte. Ne oldu? Evlere kapandık, kısıtlamalar geldi, belirsiz bir süreçle karşı karşıyayız. Akranlarla iletişimimiz azaldı. Şimdi bu süreçte ergenin bu gelişim basamaklarından bahsettim ya, akran ilişkisi önem kazanıyordu dedim. Ama ergenler akranlarından uzak kaldılar. Bireyselleşme, ayrımlaşma süreci önem kazanıyordu dedim. Çocuklar ailesinin dibinde, dizinin dibinde kalmak zorunda kaldı. Yani bir özel alan kısıtlanması söz konusu. Mahremiyet kısıtlandı. O kadar iç içeyiz ki küçücük dairelerimizin içerisinde sürekli aileyle bir aradayız ve çatışmalar çok arttı. Bir belirsizlik söz konusu dedim. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Bu hastalığın ne gibi sonuçlara yol açacağını, uzun vadeli sonuçlarını bilmiyoruz. Ergenler de artık soyut düşüncenin önem kazandığı bir dönemdeler. Yani düşünce üzerine düşünebilme, bütün ihtimalleri düşünebilme gibi bir üst düzeyde artık düşünce yapısı değişiyor. Böyle olunca sorgulamaya başlıyorlar. Hayatın anlamını kaybettiğini düşünüyorlar. Yani o kadar çok ergen geliyor ki hiçbir şey zevk vermiyor artık. Hani her şey anlamsız. Neden? Gelecek kaygıları çok fazla artmış durumda ergenlerin. Okullar kapandı, dershaneler kapandı, gerekli desteği alamıyorlar. Online eğitimlerde dikkat ve konsantrasyon güçlükleri yaşıyorlar. Özellikle üniversite sınavına girecek olan ergenler mesela işte Başarabilecek miyim? Çalışamıyorum. Nasıl yapacağım? Sınav nasıl olacak? Online mı? Yüz yüze mi? Ne zaman olacak? Ertelenecek mi? Yani pek çok soru işaretleri var kafalarında. Şimdi depresyon çok arttı. İşte bu depresyonun artmasının nedenlerinden de tabii ki sosyal desteğin azalması, gelecekle ilgili planların yapılamaması, rutinlerin bozulması, okulda geçirdiğimiz boş vakti kaliteli bir şekilde değerlendirememe, pek çok sebep var aslında. Depresyon arttı, anksiyete dediğimiz kaygı çok arttı, özellikle geleceğe dair. Uyku düzenleri bozuldu. Çünkü yine okula gidip gelmek bile bizim yatış kalkış saatimizi belirlememizde bir itici güçtü aslında. Ekran maruziyeti çok arttı. Yeme düzenleri bozuldu. Aileyle sürekli bir arada kalmaktan dolayı aile içi çatışmalar arttı. Tabii bunda şunun da rolü var. Aileler de bu süreçte zorlanıyor. Sadece ergenler zorlanmıyor. Yani ebeveynlerin de ruhsal sağlığı çok iyi gitmiyor. Gerek ekonomik zorluklar, gerek evden çalışmalar, hem ev hem de iş hayatını tek bir yerde sürdürme çabası, adaptasyon zorlukları ve artan yük nedeniyle ebeveynler de çok zorlanıyor. Tahammül belki biraz azaldı. Sürekli bir arada olmanın verdiği bir çatışma arttı. Dolayısıyla aslında ergenlerin ruhsal sağlığı etkilenmesi çok normal. Çok sık gözlemliyoruz bu süreçte. En çok gördüğümüz bu işte ekran kullanımıyla ilgili endişeler çok fazla ailelerde. Neden? Şöyle bir düşündüğümüzde aslında ergen dediğimiz yaş grubu 2000'li yıllarda doğan ekip. 2000'li yıllarda doğan ekibe biz Z kuşağı diyoruz. Aynı zamanda dijital kuşak diyoruz biz bunlara. Onlar dijital yerliler. Yani doğdukları andan itibaren hayatlarında internet vardı. Ama bizler dijital göçmenleriz. Bizim <laughs> zamanımızda yoktu. Biz sonradan tanıştık, sonradan adapte olmaya çalıştık. Onlar bu işin o kadar içindeler ki aslında pandemi öncesinde de baktığımızda yaklaşık bir %6, %14 oranında değişen oranlarda bir internet bağımlılığı söz konusuydu. Bu hayatımızda vardı zaten. Ama ne oldu? Pandeminin gelişiyle birlikte hayatımıza çevrim içi oyun oynama %75 oranında, 2 kat oranında, 3 kat oranında arttı belki de.
Wow.
Evet, %75'e varan oranlar. Sadece ergenlerde değil bu, çocuklarda da değil. Biz kendimizden de pay biçelim. Yani evden çalışanlar ya da ne bileyim okula, işine gitmeyen, evde vakit geçirenler.
Sürekli telefon elimizde. Neden? Çünkü sosyal ilişkiye ihtiyacımız var. Bu bir gerçek. Hepimizin bu ilişkiye, iletişime, etkileşime ihtiyacı var. Dış dünyadan uzaklaşmamız demek yapayalnız kalmamız demek değil. Yani hayatı bu şekilde sürdürmek çok zor. Bir şekilde etkileşim, dünyadan haber alma ihtiyacı var hepimize. Ne yapıyoruz? Sürekli işte sosyal medya hesaplarımıza bakıyoruz. Kim ne yapmış, nerede, nasıl vakit geçiriyor? Ya da hem bu bizim merakımızdan kaynaklanıyor hem de artık pek çok eğitimin, pek çok konserin, belki etkinliğin online olarak devam etmesinden kaynaklanıyor. Gidemiyorsak evde o bize geliyor. Yani pek çok sosyal deneyimi aslında outlet yaşıyoruz. Yani gerçek gibi değil de birazcık sanal ortamda yaşıyoruz. Şimdi pandemi öncesi dönemde bizim için bu internet maruziyeti, ekran maruziyeti sıkıntıydı. Neden? Çünkü çocuk ve ergenler bazen bunu şunun için kullanıyorlardı. Ruhsal sıkıntılarla baş etmek için, yoğun, sahici deneyimlerden kaçınmak için, kendini rahatlatmak için kullanıyorlardı. Şimdi bir düşündüğümüzde stresli bir dönemdeyiz. Evet, internet kullanımının olumlu etkileri de var gerçekten. Hem çocukların bu oynadığı stratejik oyunları düşünürsek akıl yürütme, problem çözme, uzamsal yetiler anlamında gelişme sağlıyor tabii ki. Hem de o sosyal mesafeyi sosyal medya aracılığıyla aşabiliyoruz. Yani sevdiklerimizle ekranlar üzerinden etkileşimde bulunuyoruz. Yani hepimiz bunu yapıyoruz. Akşamları grup konuşmaları, görüntülü konuşmalar, özel günleri paylaşıyoruz aslında. Evet, yan yana değiliz ama karşılıklı yüz yüzeyiz yine de ekranlardan. Bu sosyal etkileşim desteği önemli. Yani her zaman bizim için kötü değil aslında. Bir de şöyle değerlendirmek lazım. Pek çok genç ruhsal sıkıntılarla baş etmek için alkol madde kullanımına yönelebiliyor ya da duygusal rahatlama için aşırı yemek yeme gibi uygunsuz, uyumsuz davranışlar gösterebiliyor. Bu internet kullanımı aslında bunlara göre biraz daha masum kalıyor internette geçirilen vakit. Burada önemli olan şu, çocuk vaktini nasıl geçiriyor? Yani şimdi bu Dünya Sağlık Örgütü olsun, işte çocuk psikiyatrisi dernekleri olsun, hepsi pandemi döneminde artan ekran maruziyetinin farkındalar. Ama süreyi kısıtlamak, katı sınırlar çizmek birazcık zor. Artık bu durumu kabul ettik. Yani akışın getirdiği bir sonuç bu.
Dolayısıyla süreden ziyade biraz daha içeriğe, tipe odaklanmakta fayda var diye düşünüyoruz. Zararları var mı? Var. Ne gibi zararları? İşte uyku kalitesini bozması, fiziksel aktivitelerin azalması, aileyle olan etkileşimin azalması, özellikle gece uykusu bizim için çok önemlidir. Neden? Çünkü gece 11 ile 2 arasında karanlıkta uyuduğumuzda melatonin dediğimiz bir madde salgılanır ve bu melatonin bizim hem uyku döngümüzde hem bağışıklık sistemimizin düzenlenmesinde hem kanser gibi hastalıkların önlenmesinde çok önemlidir. Artan ekran maruziyetinin uyku kalitesini etkilediğini zaten biliyoruz. Dolayısıyla bunun üzerinden fiziksel sağlık üzerinde de negatif etkileri olduğunu biliyoruz. Peki bunu ne zaman kısıtlayalım? Yani bu bizim için ne zaman bir problem arz ediyor? Burada şöyle bir şey var. Hani bir grafik düşünürsek eğer ters U ilişkisi var. Nasıl? Ekran maruziyeti ya da ekran kullanımı diyeyim. Hiç olmadığında uyumsal işlevlerle kıyaslıyorum şu an süre ve uyumsal işlevleri. Ekran maruziyeti hiç yoksa üretkenlik çok az oluyor. Yani hepimizin bir şeyler üretmek için ekranlara ihtiyacımız var aslında. Belli bir miktar arttığında üretkenlik de artıyor. Ama aşırı miktarda ekranlarda vakit geçirdiğimiz düşünülürse üretkenlik yine azalıyor. Yani burada bir ters U eğrisi var. Yerinde, kıvamında, zamanında olması çok önemli bizim için. Ne zaman bir problem? Çekilme belirtileri var mı? Yani çocuk ekrandan uzaklaştığı zaman çok öfke nöbetleri geçiriyor mu? Agresifleşiyor mu? Hakikaten ekrandan uzak kaldığında bunun yoksunluğunu çok hissediyor mu? Ya da tolerans gelişti mi? Yani giderek daha fazla süreye ihtiyacı var. Bir doyumsuzluk var. Giderek daha fazla uzaklaşmakta güçlük çekiyor mu? Bazı çocuklar oyunun başından kalkıp ekmek almaya bile gidemiyorlar. Çünkü sanki orada bir şeyler kaçıyor o anda. Dolayısıyla bu gibi bağımlılık belirtileri dediğimiz yoksunluk, çekilme belirtileri, tolerans gibi şeyleri gözlemlediğimizde ve işlevselliğimizin bozulduğunu düşündüğümüzde tedaviye ihtiyacımız var. İşlevsellik bizim psikiyatrik bozukluklarda tedavi etme kararını bize verdiren kriterdir. Ne demek bu? Günlük işlerimizi yapamaz hale geliyorsak eğer, bu depresyonda da böyledir, kaygıda da böyledir, uyku bozukluklarında da böyledir. Günlük işlevlerimizi aksatacak hale getiriyorsa eğer bize tedavi etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Dediğiniz gibi bu ekran süresinin peki bir optimum var mı? Hani şey diyorlar, göz bozukluğu, sırt ağrısı gibi şeylerden de bahsediliyor sürekli. Yani az önce bahsettiğiniz aslında fiziksel aktiviteleri kısıtladığından konuştuk.
Ha,
Ve bunun önüne nasıl geçilebilir mesela?
evet.
Bu konuda da çok soru geliyor bana.
Evet. Şimdi tabii pozisyon çok önemli. Sırt ağrıları, postürümüz, duruşumuz, gözümüzün yorulması, ekran maruziyetinin hep getirdiği olumsuz sonuçlar. Burada fiziksel aktiviteyi hayatın bir parçası haline getirmek zorundayız. Yani şimdi yapılan bu pandemi döneminde çalışmalar yapılıyor ve ruhsal iyilik haliyle nelerin ilişkili olduğuna bakılıyor. Günlük fiziksel en az yarım saatlik fiziksel aktivitenin ruhsal iyilik haliyle olumlu ilişkisi olduğu gözleniyor. Dolayısıyla bu bizim hayatımızın bir parçası olmak zorunda. Fiziksel aktivite nedir? Yeri gelir ebeveynler belki bunu teşvik edebilir. Günlük birlikte bir açık havada yürüyüşe çıkmak. Ya da sonuçta evet 20 yaş altı sokağa çıkma kısıtlaması var ama bu 3 saatlik, 4 saatlik bir izin süremiz de var. Yani bu süreyi iyi planlamak lazım. Şimdi okulun olmayışı bir plansızlık hali de getirdi bize, bir amaçsızlık hali de getirdi ama günü eğer verimli kullanırsak, kafamızda o gün yapacaklarımızı planlarsak aslında ruhsal iyilik halimizi de sağlamış oluruz. O 4 saatlik sürede en az bir yarım saati açık havada vakit geçirmek için planlayabiliriz. Yani bu sevdiği bir etkinlik olabilir. İlla ben onlara yürüyüş yapın, koşun demiyorum. Top oynamak olabilir, bisiklet sürmek olabilir, paten kaymak olabilir. Dışarı çıkamadık diyelim. Evin içerisinde birlikte dans etmek olabilir. Ya da ufak jimnastik egzersizleri yapmak olabilir. Yani bunu rutinin bir parçası haline getirmek zorundayız. Ekranın karşısında sadece tabii ki bu ekran karşısında geçirilen süre internet oyun kullanımı ile ilgili de değil. Online dersler de aslında günün büyük bir bölümünü kapsıyor. Ekranın karşısında eğilip kalkmak, bacakları germe, esnetme hareketleri yapmak, birazcık kol hareketleri yapmak. Yani bunlar kasların rahatlaması için yapılması gereken şeyler. Her zaman fırsat yaratılabilir. Yani bu evdeyim çıkamıyorum gibi bir şey değil. Aslında her şey ayağımıza geliyor artık. Ulaşım da kolaylaştı. Yeter ki isteyelim. Ama fiziksel egzersizin ruhsal iyilik haliyle bir ilişkisi olduğunu unutmayalım ve hayatımızın bir parçası haline getirelim derim. Göz bozukluğu, yani bununla ilgili ne yapılabilir?
Molalar vermek olabilir. Gözlerimizi o aralarda kapatıp dinlendirmek olabilir. En azından uykuya dalmadan bir saat önce ekranlardan uzaklaşmak olabilir. Yani burada hep kişinin kendi isteği, kendi motivasyonunda bitiyor aslında. Anne babaları düşünüyorum. Bir ergene de sürekli bunları söylemek, uyarmak çok can sıkıcı bir durum. Birazcık orada tabii endişelerinden bahsetmek. Onun hakkında ne konuda endişeleniyoruz? Neden böyle bir şey istiyoruz? Bunları önce açıklamak, sonra da gerisini ergene bırakmakta fayda var. Sürekli benzer konularda çatışmak bir fayda getirmiyor. Yani sürekli eleştirel bir yaklaşım, sürekli uyarı ergenin kulaklarını tıkamasına neden oluyor. Yani bir cep telefonumuz var. O cep telefonumuzda sürekli baştan gereksiz konulardan, havadan sudan konuşup konuşup daha sonrasında önemli noktaya geldiğimizde şarjımız bitmiş oluyor. Konuşamadan telefon kapanıyor. O yüzden o şarjımızı iyi kullanmak zorundayız. Sürekli eleştiri, sürekli müdahale ergenin kulaklarını tıkamasına neden olur. Gerçekten elzem noktalarda uyarmakta fayda var. Sınırlarımızı, önerilerimizi gerçekten gerekli olduğunu düşündüğümüz noktalarda kullanalım, verelim. Geri kalan kısımlarda da zaten sürekli iç içeyiz. Çok fazla çatışma yaşamaya gerek yok. Yani sürekli bir sürtüşme haline gerek yok. Biraz da artık kontrolü onlara bırakmak zorundayız.
Dediğiniz gibi çok sık tekrarlanan şey aslında anlamını ve değerini yitiriyor. Yani duvara örmüş oluyoruz aslında bir noktada da ona.
Aynen. Aynen.
O yüzden dediğiniz gibi sadece orada amaç sebep sonuç ilişkisiyle karşı tarafı içselleştirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Hani nasıl motivasyon sağlanır diyor. Olayı içselleştirmeden zaten nasıl motivasyon sağlansın ki taşıma suyla değirmen dönmez aslında. Hani
Evet. Evet. Bugün karşılaştığımız sıkıntılar pandemi dönemine has bir sıkıntı mı yoksa önceden de benzer şeyleri yaşıyor muyduk? Eğer sadece pandemi dönemine has bir durumsa bazı şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Yani değiştirebileceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz şeyler var. Sonuçta çocukların okula gitmesini sağlayamıyoruz. Çocukların dışarıda akranlarıyla vakit geçirmesini sağlayamıyoruz. İmkanlarımız kısıtlı. Bu imkanların kısıtlı olması nedeniyle çocuk evdeyse, aslında bu imkanlar yeniden kendisine sunulduysa, bütün bunlar eskiye dönecekse çok da endişelenmemek gerekiyor. Sonuçta olağanüstü bir süreçten geçiyoruz.
hı.
Yani olağanüstü bir hal var. Düşünün, düzen değişti. Bu gibi durumlarda tepkiler de farklı oluyor, olağanüstü oluyor. Geçici olduğunu bilmeliyiz. Yani bu süreç geçecek, biz normale döneceğiz ve bu beni çok endişelendirmesin. Herkes benzer şeyleri yaşıyor. Ama Eğer pandemi öncesinde de benzer sıkıntıları yaşıyorsak ya çocuğun var olan bir çekirdeği vardır, işte ne bileyim dikkat eksikliği vardır, kaygılı bir yapısı vardır, ya da dürtü kontrolüyle ilgili sıkıntıları vardır ya da bizim ebeveynlik tutumlarımızda bir sıkıntı vardır. Onları yeniden değerlendirmemiz, gözden geçirmemiz gerekiyordur. Bu süreçte önceden de var olan bir problemse şayet bir ruh sağlığı profesyonelinden destek almak şart. Nerede yanlış yapıyoruz? Neyi düzeltebiliriz? Yani belki de ki büyük olasılıkla çözümü olan şeylerdir. Ama büyüyünce geçer, işte ne bileyim okula başlayınca geçer, üniversiteye gidince geçer gibi erteleyen yaklaşımlarımız nedeniyle şimdiye kadar giderek şiddetlenerek bu tablo buraya gelmiştir. Bir destek almakta fayda var diye düşünüyorum.